Merhaba Çamlık T V izleyicileri, Arzu İle Sohbetler programına hoş geldiniz. Bana iyi gelen size iyi gelsin diyorum. Bana iyi gelen şahane çok güzel bir yerdeyim. Bana iyi gelen şahane bir konuğun yanındayım. Samimi, güler yüzlü, işten çok başarılı bir kadının yanındayım. Bugün Gülşah Yıldız'ın konuğuyuz. Merhaba Gülşah Hanım.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Gülşah Yıldız'ı bilmeyen yoktur ama bilmeyen izleyicilerimiz için kimdir Gülşah Yıldız?
Ee, Gülşah Yıldız kimdir? Öncelikle çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Lütfen kusuruma bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, daha önce hiç böyle bir deneyimim olmadı. İlk defa röportaj yapıyorum.
Ne güzel.
Ee, o yüzden heyecanıma maruz görün lütfen. Gülşah Yıldız kimdir? Ben seksen dokuz doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Eğitim hayatımı orada tamamladım. Ee, iki bin yedi yılında Yozgat'a taşındım ailemle beraber.
E, ama ilk etapta on altı yaşında meslek hayatıma güzellik uzmanıyım bu arada.
Hı hı.
İstanbul'da başladım. Daha sonra Yozgat'a taşındıktan sonra tabii iki bin yediden bahsediyoruz. Yozgat'ta sadece bayan kuaförleri vardı.
Evet.
Ben de kuaför de estetisyenlik alanında ilerlemek istediğim için bilgi işlem ve muhasebeye yöneldim.
Hı hı.
E, muhasebeyi de seviyordum aynı zamanda. E, on iki sene kadar Yozgat'ta muhasebe işi yaptım. Farklı farklı sektörlerde.
Ne güzel.
Daha sonra kendi işimi kurmaya karar verdim.
Evet.
E, eğitimlerimi tamamladım. Bununla alakalı Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da birçok yerde eğitim aldım. E, yaptığım işin dallarıyla alakalı. Eğitimimi tamamladıktan sonra önce ortak bir iş yeri, üç sene kadar orada. Daha sonrasında da kendi güzellik merkezimi açmak nasip oldu. Yani ilk etapta o şekilde başladım. Güzellik uzmanlığı olarak.
Hı hı.
Daha sonra çakrayı yapmayı düşündüm. İlk etapta Bakırköy'de gördük.
Hı hı.
Doğduğum, büyüdüğüm yerde. Orada görünce yani önce oraya gitme fikri doğdu. Gidelim yaptıralım diye düşündük arkadaşlarla. Daha sonra dedik ki neden Yozgat'ta yok? Yani herkes bundan faydalansın.
Evet.
Yozgat'ın insanı da bunun için il dışına gitmek zorunda kalmasın diye düşündük.
Hı hı.
Biz yapalım bu işi dedik. <laughs> Yani benden önce biri yapmış olsa gerçekten çok üzülürdüm.
Evet. Siz ilk çakra yapan.
Ee,
Peki bu çakra nedir?
evet.
Onu bir açabilir miyiz?
Çakra e, Head Spa diye geçiyor normalde. İşin içinde bebek spa da var burada.
Hı hı.
Ama kafa masajdır normalde, hani halk tarafından bilen kesimin e, bildiği şekilde kafa masaj diye geçer.
Evet.
E, biz tabii kafa masaj demiyoruz burada çünkü Yozgat'ta bir ilk, farklı bir algı yaratmak istemiyoruz.
Hı hı.
İşin içinde masaj kelimesi geçince insanlarımız biraz ürküyor Yozgat'ta, kadınlarımız diyelim daha doğrusu.
Ürküyor, evet.
Çekinilecek bir şey olmadığını ifade etmek için biz Head Spa diye çıktık ön plana. İşin içine bebek spa da girdi. Aynı şekilde yine aynı amaca yönelik. Bir annenin bebeğin birlikte gelebileceği, hatta biz hani anne aile olarak düşündük komple, işte eşiyle çocuğuyla gelip keyifli vakit geçirebileceği, bebeğini spa alanında eğlendirebileceği, kendi de aynı zamanda head spa kısmında, kafa masaj kısmında rahat bir şekilde keyifli vakit geçirip böyle sinirini, stresini, yorgunluğunu atabileceği güzel bir yer düşündük.
Ne güzel. Evet. Ama burası e, güzellik merkezinden ayrı bir ikinci şube gibi yani.
Evet, güzellik merkezimle aynı katta ikinci bir şube.
Evet.
Çünkü güzellik merkezinin içine ilk etapta ben dahil etmeyi düşündüm aslında.
Hı hı.
E, işin tam detayını bilmeden önceydi tabii.
Evet.
Sadece internet üzerindeki görselleri gördüğümde yaparız dedim ama sonra işin detaylarını gidip öğrenince, yerinde görünce dedim ki sakin, huzurlu bir yer olmalı. Güzellik merkezi takdir edersiniz ki hani çok fazla insanın girip çıktığı, sürekli kapının zilini çaldığı bir yer.
Evet. Hı hı.
Ee, öyle bir ortamda hani huzur verici bir işlem yapılamazdı.
Gürültülü bir yer. <laughs> Evet.
Gürültülü bir yer, aynen öyle. Öyle bir ortamda yapılamayacağı için ayrı bir yer olsun diye düşündük. Aynı katta da boş daire bulunca tesadüf yani denk geldi.
Çok güzel olmuş.
Çok iyi oldu bizim için.
Zaten birazdan yerinizde çekeceğiz ama e, nasıl yapıyorsunuz bu çakra masajını?
Evet.
Eğitimini aldınız Gülşah Hanım.
Tabii tabii. Bunun eğitimini İzmir'de aldım ben.
Evet. Hı hı.
Nur Akademi'de aldım eğitimini.
Evet.
Ee, yaklaşık altı gün süren bir eğitimdi. Yani bayağı detaylıydı bizim için. Nasıl yapıyoruz? Ee, işlem detaylarını anlatayım size. Ee, ilk etapta saç analiziyle başlıyoruz. İşte saçınızda ne problem var, kafa derinizde bir sıkıntı var mı? Bununla alakalı hani danışanla da konuşarak hem kendimiz de görerek saç analizi yapıyoruz.
Evet.
Saç analizinden sonra sizin saçınıza uygulanacak özel yağlar seçiliyor. Bunların da hepsi Afyon'da üretilip geliyor bize. Özel üretilmiş yağlar.
Evet.
Yani öyle gidip de aktardan normal işlenmiş yağ da almıyoruz bunun için. Çünkü hani saça daha faydalı olacağını düşündük.
Evet.
Araştırıp bulduk orayı. Ee, saç analizinden sonra size uygulanacak yağlar seçiliyor.
Evet.
Atıyorum e, saç dökülme probleminiz varsa mesela argan yağı biberiye karışımı gibi hangi, hangi problem varsa ona yönelik yağ seçiliyor. Sonra o yağı saça yedirerek başlıyoruz uygulamaya. Siz zaten hani şelale sedye diyoruz biz o sedyeye. Biraz sonra içeriği çektiğimizde de göstereceğiz inşallah.
Evet.
Ee, uzanıyor oluyorsunuz. Saça yedirerek başlıyoruz. Daha sonrasında işlem dışarıdan bakıldığında biz paylaşamadığımız için sayfada tam görsellerini sadece saç yıkanıyormuş gibi, sadece başınızdan aşağı su akıyormuş gibi görünüyor sayfada. Siz de görmüşsünüz, incelemişsiniz.
Evet.
Ama öyle değil aslında. E, omuz kısmından yukarı doğru özel noktalara basılarla yapılan bir Hint masajı var işin içinde. E, marma noktalarımız var omuz noktalarında, ensemizde beyne giden damarlarımız var, baş kısmında çakra noktalarımız var, yine marma noktalarımız var alın ortasında, tepe kısmımızda. Oralara uygulanan, dediğim gibi yine basıyla, hani ayarlı bir basıyla yapılan özel bir masaj var.
Evet.
Biz bu noktalara dokunduğumuzda aynı böyle tüm vücudunuza masaj yapmışız gibi bir rahatlama yaşıyorsunuz zaten. Yani hem strese iyi geliyor, yorgunluğa, migrene iyi geliyor. Öğrencilerimiz için mesela hani beyne giden damarlar da açıldığı için fazla kan pompalanmasından kaynaklı konsantrasyonu da arttırıyor aynı zamanda.
Evet.
Yine hani onlara yönelik söylüyorum. Onun dışında uyku problemi yaşayan insanlar, hani buraya gelip bu sorununu çözen çok fazla danışanımız var mesela.
Hı hı.
Migren sorunu yaşayan danışanlarımız var, düzenli geliyorlar mesela.
Evet.
Masaj yaptıktan sonra, yani o saç terapisi de diyoruz aynı zamanda, o işlemi yaptıktan sonra iki hafta boyunca migren ağrısı çekmediklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Çünkü hani yorgunluk, sinir, stres böyle hepsi o kasların kasılmasına sebep oluyor.
Evet. Hı hı.
Biz işlem esnasında kaslarınızın gevşemesini sağlıyoruz.
Ne güzel. Peki ne kadar sürüyor bu işlem?
E, ilk etapta o saç analizi, e, yağ yedirme süreci yaklaşık beş dakika sürüyor. O kısım çok kısa sürüyor. Masaj kısmı dediğimiz kısım yarım saat sürüyor.
Hı hı.
Yarım saat boyunca omuzunuzla başınızın tepe noktası arasında bilinçli yapılan sıralı bir masaj var.
Hı hı.
Hem doğal taşlar eşliğinde hem el yordamıyla ve bazı aparatlar var. Onları da kullanarak yapıyoruz aynı zamanda. O kısım yarım saat sürüyor. Yarım saat sonra masajın içinde hidroterapi var. Özel bir sedye var dediğim gibi biraz sonra göreceğimiz.
Hı hı.
Ee, o özel sedyenin böyle şelale şeklinde bir başlığı var.
Hı hı.
Oradan böyle başınızdan aşağı sular dökülüyor. Yani yine otuz iki otuz beş derece arasında suları ayarlıyoruz. Yine kişinin talebine göre kimisi mesela çok sıcak sudan memnun olur, kimisi ılık su sever, rahatsız olur sıcak sudan.
Hı hı. Hı hı.
Yine danışarak o şekilde ayarladığımız bir hidroterapi kısmı var. O da yaklaşık on on beş dakika sürüyor. Yine e, sizin talebinizle oluyor. Yani kimisinde mesela hidrofobi dediğimiz su fobisi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazı danışanlarımızda rastlıyoruz buna. Hidrofobisi olan insanlar gözleri kapalıyken başından aşağı akan sudan rahatsız olabiliyor. Böyle hani bilinçli bir şekilde, onları rahatsız etmeyecek şekilde, hatta o fobiyi yenmeye yönelik o şekilde hidro, hidroterapi uyguluyoruz.
Ne güzel. Tabii bunu randevulu yapıyorsunuz. Randevu almadan gelemiyorlar kimse.
Tabii ki. Tabii ki randevu almadan gelemiyorlar.
Çat kapı. Hı hı.
Aynen öyle. Ya güzellik merkezinde de ben randevu sistemini seviyorum. Üst üste olunmasını herkes evet, birbirini yani mümkün mertebe bekletmiyoruz.
Evet.
Burada da aynı şekilde. Burada bir de dediğim gibi işin e, sektörüyle de alakalı hiç denk gelsinler istemiyoruz.
Evet.
Denk de getirmiyoruz kimseyi kimseyle kolay kolay.
Ne güzel. Bütün bu işlemleri siz mi yapıyorsunuz? Çakrayı ve baby spa'yı.
Çakrayı ve Baby Spa'yı ben ve bir ortağım var. Şu an beraber işletiyoruz. Ama sonrasında yaza doğru hani bizim de farklı farklı hedeflerimiz var. Daha ileri taşıyalım bu işi diye hedeflerimiz var. Biz önce güven sağlamak istiyoruz. Hiç acelemiz yok. Önce bir sağlam zemin oluşturalım.
Aynen.
Önce hitap etmemiz gereken kitleye hitap edelim. Çünkü hani gerçekten tertemiz insanlar gelsin istiyoruz. Farklı bir algı yaratmayalım diye çok uğraşıyoruz.
Evet.
Ee, o yüzden doğru şekilde ilerleyelim, yavaş yavaş ilerleyelim ama düzgün olsun, temiz olsun gibi bir derdimiz var.
Ne güzel.
Aynen.
Hep de yolunuz açık olsun inşallah. Hep güzellikler olsun.
İnşallah, inşallah.
E, Sırf bayanlara mı yapıyorsunuz bunu Gülşah Hanım?
Şu an için evet, sadece bayanlara çalışıyoruz ama ileride şöyle de bir düşüncemiz var. Yani ben bunu doktor gibi düşünmek istiyorum. Bir fizik tedavi zaten şeydir, bir fizik tedavi yoludur.
Evet.
Hidroterapi de aynı şekilde. E, doktor gibi düşündüğümüzde normalde bayan erkek ayırmamamız lazım ama dediğim gibi hani güven odaklı ilerlediğimiz için şu an, şu an için o şekilde devam ediyor. Ama sonrasında hani haftanın bir günü e, erkek bir uygulayıcıyla yine bir hani uzmanla erkek danışanlarımıza da açmak istiyoruz burayı.
Hı hı.
Çünkü onların da hakkı var. Yani bayan danışanlarımız eşlerini getirebilsin aynı şekilde, öyle talepler de alıyoruz mesela.
Tabii ki.
Ama şu an için hani çok fazla tercih etmiyoruz.
Anladım. Şu an için bayanlara sadece.
Şu an için evet.
Peki kaç çalışanınız var? Burası kaçtan kaça kadar açık?
Sabah dokuzdan akşam yediye kadar açık. Şu an iki kişi işletiyoruz dediğim gibi. Zaten yeterli oluyor fazla fazla.
Ama daha sonrasında gelen talebe göre tabii ki biz de çalışan sayımızı ona göre belirleyeceğiz. Arttırma durumumuz da var. Ama şu an için yeterli iki kişi.
Yeriniz tam olarak nerede? Siz tarif edersiniz.
E, yerimiz Atalay İş Merkezi'nin içinde. Zaten hani güzellik merkezinde birçok insan ön tarafta tabelası olduğu için görmüştür, biliyordur. Dördüncü katta güzellik merkezi ile aynı katta koridorun son tarafında kalıyor sadece.
Evet. Peki bu çakra için bir kitle oluştu mu? Talep nasıl?
Evet, talep şu an tam istediğimiz yerden geliyor. Yani bu bizi çok mutlu ediyor zaten. Biz daha ziyade hani böyle çekinen, hani güzellik merkezine bile çok fazla gidemeyen bayan kesime hitap etmek istiyorduk. Tam olarak istediğimiz yerden talep alıyoruz.
Ne güzel.
Çok mutlu oluyoruz. Böyle beş kişilik gruplar, genelde grup olarak geliyorlar mesela. Hep beraber keyifli bir gün geçirelim. Nereye gidelim? Çakraya gidelim dediklerinde.
Çakraya gidelim.
O şekilde onları ağırlıyoruz. Güzel bir kitlemiz var şu an.
Ne güzel.
İstediğimiz şekilde gidiyor. Ama henüz biz broşür bile dağıtmadık. Yani Google üzerinden reklama girmedik.
Evet.
Başka herhangi bir şey yapmadık bununla alakalı. Şu an zaten hani böyle kulaktan kulağa tatlı tatlı yayılıyor. Tam bizim istediğimiz gibi, dediğim gibi.
Ne güzel.
Sağlam sağlam yavaş yavaş ilerliyoruz. Ama inşallah bahara doğru, yaza doğru hani biraz daha böyle sosyal medyayı kullanarak, biraz daha reklama yoğunlaşarak onu da arttırmayı düşünüyoruz.
İnşallah daha da artsın, daha da güzel müşterileriniz olur.
İnşallah.
İnsanlar buradan rahatlayıp stres atıp çıksınlar zaten.
İnşallah, inanın tek temennimiz bu. Çünkü Yozgat'ta yok böyle bir yer. Yani ben de biraz böyle kendi misyonum bu yönde.
Evet.
Hani olmayan şeyler getirmek istiyorum Yozgat'a. Güzellik merkezinde de hep böyle ilerledim. Ne yok diyorum.
Evet.
Mesela hani herkesin yaptığı şeyleri yapmayı hiçbir zaman sevmedim. yedi sene önce benim şu an yaptığım kalıcı makyaj alanında da mesela aktif yapan hiç kimse yoktu. O yönde ilerlemeyi seçtim. Hani ilk yapmak her zaman çok daha zor tabii ki.
Tabii ki, evet. Hı hı.
Yayarken çok zorlandım. Anlatırken çok zorlandım. Hani microblading yapıyoruz mesela. Dövme zannediliyordu o zamanlar yapılan iş vesaire. Onun gibi anlatırken çok zorlanıyoruz. Burayı da aynı şekilde hani ne olduğunu anlatırken zorlanıyoruz ama sizler sayesinde e, sağlam kanallarla ilerlediğimizde insanlar da hem işin ne olduğunu tam doğru bir şekilde anlıyorlar.
Evet.
E, biz de istediğimiz yerden verim alıyoruz böyle olunca.
Ne güzel. İnşallah hep böyle olsun, devamı olsun.
İnşallah, inşallah.
Peki e, karşınızda on beş yaşında Gülşah olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Daha erken başlasaydım. Başla derim yani, korkma derim. Çünkü ben dediğim gibi bu işe on altı yaşımda başladım İstanbul'da.
Evet.
Haznedar'da bir güzellik merkezinde çalıştım. Ee, o zaman da benim ne yapacağım, ne olacağım çok belliydi. Lisede de çok belliydi. Hani e, bellidir ya böyle, hani yönelimi bellidir.
Evet, evet. Hı hı.
Ben resim çiziyordum sürekli mesela. Diğer derslerim de iyiydi. Hani okul derecem de çok iyiydi benim. Ama belliydi neyi sevdiğim, neyi sevmediğim. Keşke diyorum. Ben yirmi yedi yaşımda başladım kendi mesleğimi yapmaya tam anlamıyla. Yine Yozgat'ta olmamdan kaynaklıydı aslında ama keşke diyorum daha önce cesaret etseydim.
Evet.
Yani şu an olduğum konumdan da çok memnunum. Ama bu konuma yirmi yedi yaşında da gelmiş olabilirdim. Çoktan mesela yedi seneyi mesleğimde devirmiş olabilirdim.
Sadece o yani içimde kalmış olan bir şey. on altı yaşımda ilk geldiğimde de cesaret etseydim, edebilseydim keşke.
Evet. Geç olsun güç olmasın derler ya.
Evet, aynen, çok şükür yine de.
Evet. Tabii yine de buna şükür. Peki Gülşah Hanım'ın hayalleri bu kadar mı?
Evet.
Daha var mı Gülşah Hanım'ın hayalleri?
O kadar çok var ki. Yani hem kendi işimle alakalı, bu da benim işimin bir dalı yani. Hani bu da estetisyenliğe dahil zaten, bu cilt bakımı, masaj vesaire, manikür fe- e, içinde hepsi masajın içinde.
Evet.
E, bu da işime dahil ama çok fazla hayalim var. Çakrayı, yani güzellik merkezini şubeleştirmek benim için biraz zor. E, uzman bulma sıkıntısından dolayı ama çakrayı şubeleştirmek çok istiyorum mesela.
Evet. Hı hı.
Yani böyle yakın illerden başlayıp şubeleştirmeyi çok istiyorum. Bununla alakalı görüşmeler yaptığımız arkadaşlarımız da var. Ama önce diyorum burası bir tam istediğimiz noktaya gelsin.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş inşallah ilerleyelim istiyorum.
İnşallah. Ama burada olun.
Çakra <laughs> Evet, ben zaten şu an gidemiyorum.
Bir yere gitmeyin Gülşah Hanım. Evet.
Hem küçük bir bebeğim var, ben de anneyim.
Ah, Allah bağışlasın maşallah.
Evet, amin, Allah razı olsun. Hem e, ondan dolayı hem ailem, annem zaten burada.
Hı hı.
Yani şu an için buradayım. Yani ben taşınayım gibi bir planım yok ama tabii ki ben de daha fazla büyütmek istiyorum işimi.
Evet.
Ama hakkını vere vere ilerlemek istiyorum. Yani öyle ortaya birkaç tane bir yer açıp da böyle ortada bırakmak istemiyorum.
Tabii ki yavaş yavaş. Evet.
Sağlam sağlam ilerlemekte fayda var.
İnşallah kesin emin adımlarla kendinize güvenerek.
Evet, evet,
Peki e, Gülşah Hanım, Bozkır'ın birçok kadını artık kabuğunu kırmaya başladılar.
evet,
Sahalardalar, her yerde söz sahibiler.
evet.
Onlara ne söylemek istersiniz kabuğunu kıran kıramayan kadınlara?
Ya kesinlikle korkmasınlar derim. O çıtayı atladıktan sonra geliyor her şey. Ben de mesela ilk konfor alanımdan çıktığımda dediğim gibi yirmi yedi yaşındaydım.
Evet.
Yine muhasebe işi yaparken bir anda dedim ki artık ben kendi işimi yapmak istiyorum. Yani muhasebe işini de seviyordum. Çalıştığım insanları da çok seviyordum. Onlarla alakalı hiçbir problemim yoktu. Ama ben yıllık iznimde kendi işimi yapmaya karar verdim. Mesela dedim ki benim yirmi günlük bir yıllık iznim var. Artık bununla alakalı bir adım atayım. Hem işsiz kalmayayım bu süreçte.
Evet.
Çalışmaya da devam edeyim aynı zamanda. Hem oraya sağlam bir personel yetiştireyim. Onlar da zor durumda kalmasınlar. İlk bu şekilde başladım.
Evet.
Ama dediğim gibi hani kendime söylediğim şey de bu yani keşke daha önce başlasaydım. Onlar da korkmasınlar. Yani ben böyle samimi bir şekilde söyleyebilirim ki kendi kredi kartıma borçlanarak başladım.
Hı hı.
Kendi kredi kartımla gittim, ilk eğitimimi aldım. Sonra çalıştım, ödedim, her şeyin üstesinden geldim bir şekilde.
Ne güzel.
Çok kısa bir süre sonra kendi aracımı alabildim.
Hı hı.
Tabii ki yine hani havadan inen bir şeyle değil, yine kredi çekip alıyorsunuz ama ödeniyor bir şekilde, ödeyebiliyorsunuz yani.
Evet. Hı hı.
Ama ben kendi anneme de mesela böyle çok hani ön ayak oldum, çok vesile oldum. İşte arabanı al, yaparsın, ödersin bir şekilde falan diye. O da şu an halinden çok memnun.
Ay ne güzel maşallah.
Yani kadınlarımızda ben şeyi görüyorum. Müşterilerimin içinde de böyle çok fazla insanla oturup konuşup böyle e, önlerini açmak istiyordum.
E, korkuyorlar ister istemez, yapamam falan. O da hani yetiştikleri çevreden tabii ki kaynaklı.
Evet. Maalesef.
Önlerinde, ailelerinde belki bir örnek olmamasından kaynaklı.
Evet, bir de destek alamıyorlar eşlerinden, çocuklarından olsun.
Evet, ister istemez ama kadın kesinlikle kendi ayaklarının üstünde durmalı, ne olursa olsun.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Yani her şeyi kendi başarıyor olmalı.
Aynen. A- Siz artık bir esnafsınız, esnaf sayılırsınız.
Evet.
Yozgat'ta kadın esnaf olmak zor mu?
Yozgat'ta kadın esnaf olmak zor mu? Değil bence. Yani ben güzellik merkezi işini yaparken zorlanmadım açıkçası. Sadece hani sağlam yapmakla da alakalı olabilir. Ben yaptığım bütün işlemler için yani hiçbir zaman gidip internetten video izleyip bu benim için yeterlidir diyemedim. Yani çok basit bir şeyse de yapılacak şey gidip böyle en iyisi neredeyse, hani zaten hani sosyal medya bu konuda çok işimize yarıyor.
Evet.
En iyi bildiğim kim varsa gidip orada eğitimini alıp en iyisini sunmak için çabaladım.
Ne güzel.
Mutlaka benim de memnun edemediğim insanlar olmuştur.
Tabii ki. Herkesi mutlu edemezsiniz.
Yıldızımızın uyuşmadığı, evet, yıldızımızın uyuşmadığı insanlar olmuştur ama ben en azından bunun için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yani bunun için çabalıyorum.
Evet. Peki memnuniyetsiz insanlar enerjinizi alıyor mu Gülşah Hanım? Yoksa sizi daha mı çok kamçıl-, kamçılıyor?
E, düşürür benim enerjimi.
Öyle mi?
Normalde evet, çünkü ben bundan besleniyorum. Yani maddi kısmından ziyade yaptığım işin manevi kısmı beni tatmin ediyor.
Evet. Memnuniyetle.
Yani o bayanın mesela işte hani burayla da alakalı masajın sonunda, Heat Spa'nın sonunda söylediği işte yani gerçekten çok rahatladım, gerçekten çok iyi geldi, stresimi, yorgunluğumu attım dediğinde ben o işten alacağım verimi alıyorum.
Evet.
Onun sonunda ödediğim miktarın bizim için hiç önemi yok.
Hı hı.
Yani o, benim dediğim gibi o kısmı besliyor. Dolayısıyla aksi bir şey olursa, çok şükür hiç yaşanmadı bu arada.
Evet.
Hani uyuyanlar falan böyle o işlem esnasında, yani hidroterapi sırasında özellikle uyku problemi çeken insanlar mutlaka uyuyorlar.
Ne güzel. Ay ne güzel. Hı hı.
Çünkü bütün damarlar açılınca endorfin de salgılanıyor aynı zamanda.
Evet.
Hani uyuyan danışanımız çok fazla oldu bizim. Yani bunları görmek beni tatmin ediyor. Tam tersi olsaydı enerjim çekilirdi muhtemelen ama çabuk toparlarım ben yani.
Güzel. Bütün gün devam etmez yani o enerjisizlik.
Evet, yo yo asla devam etmez. Oradan çıktıktan sonra biter kesinlikle.
Ne güzel. Peki, e, yetmiş yaşındaki Gülşah teknede arkadaşlarıyla doğum gününü kutluyor ve ona bir not defteri verdiler. Ne yazmak isterdi o not defterine?
Yani istediğim her şeyi başarmış olurdum büyük bir ihtimalle. İnşallah diyeyim yine de.
İnşallah. Evet.
Tekne de benim olurdu büyük bir ihtimalle.
<laughs> Ay inşallah.
Çünkü gerçekten hiçbir zaman küçük düşünen bir insan olmadım.
Evet.
Her zaman hedeflerim çok yüksek oldu. Bazen yavaş ilerliyoruz, bazen takılıyoruz, bazen bizim de başımıza bir sürü sıkıntı geliyor. Hani bilen danışanlarım, izleyenler de olacaktır.
Evet.
Ama önemli olan altından sağlam psikolojiyle kalkmak.
Tabii.
Yani ben hep kötü bir şey yaşadığımda kendimi işime verdim.
Babamı kaybettim mesela geçen sene.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Ee, üç gün sonra işe başladım. Danışanlarım randevu almaya çekindiler. Yani hani cenazesi var almayalım falan diye, hayır dedim.
Hı hı.
Yani ben böyle iyileşiyorum.
Evet, böyle mutluyum.
Zaten çakrada tam o sırada hani doğmuş bir şey. Yani bir şey yapmam lazım, kendime bir şey vermem lazım ki hani bu psikolojiden çıkayım diye.
Evet.
Ben ne zaman üzülsem onu bu şekilde yenmeyi tercih ettim. İşte yani kötü bir şey de yaşamışızdır mutlaka. Bana onu yaşatan insanla uğraşmak yerine kendimi işime vereyim.
Evet.
Ya kendi işimi geliştireyim ya başka bir yer açayım, bir şey yapayım yani kendime bir şey katayım, o şekilde üstesinden geleyim diyen bir insan oldum.
Ne güzel.
Ee, o yüzden dediğim gibi muhtemelen yetmiş yaşımda hedeflerimi katlayarak ilerlemiş olurum inşallah, yani inşallah.
Ay inşallah, inşallah. Evet.
Ee, tekne de benim olur Allah'ın izniyle.
Ay inşallah, evet, uzayan kol bizden olsun.
Orada arkadaşlarımla bu durumu kutluyor olurum inşallah.
Kızınızla beraber inşallah, evet.
Kızımla, ailemle, arkadaşlarımla, evet.
Ailenizle inşallah. Uzayan kol bizden olsun.
İnşallah.
Bir yeşil kartımız vardı.
Evet.
Onlar neydi? Onlarla ilgili bahsedecektiniz.
Evet, onu size göstermek istiyorum.
Evet.
Biz burası için çok güzel hediye kartları tasarladık.
Hı hı.
Ee, hediye kartı derken mesela çok sevdiğiniz birinin özel bir günü var ya da hiçbir sebep yok, yani sevdiğiniz birini mutlu etmek istediniz.
Evet.
Bizden hediye kartı alıp e, kişiye bebeği varsa bebek spa veya işte kafa masaj, hit spa hediye edebiliyorsunuz. Bizden kartı alıyorsunuz. Biz tabii bunu hediye zarfı içine koyuyoruz. Güzelce böyle paketliyoruz. Karşı tarafa verebiliyorsunuz.
Ay ne güzel. Çok şahane bir hediye.
Öyle bir şey tasarladık. Çünkü çok hediye edilesi bir yer burası yani.
Kesinlikle. En güzel hediye bence bu. Evet.
Aynen, yani birçok şeyden daha verimli olur.
Yeni yılda geliyor.
Yeni yılda geliyor dediğiniz gibi.
Evet. Kesinlikle.
Yani böyle bir şey tasarladık, düşündük burası için.
Evet. Sevgililere hediye edilebilir. İnsanlar eşlerine, evet, annelerine, arkadaşlarına.
Ailesine, eşlerine hediye edilebilirler. Evet, kesinlikle. Ay, annelerimizin nasıl ihtiyacı var?
Kesinlikle. Eşlerin de öyle, kadınların da öyle.
<laughs> Evet.
Bir günlük kendine ayırmaya ihtiyaçları var bence.
Aynen. Evet, evet, kesinlikle.
Dinlenmeye, dinginleşmeye ihtiyaçları var.
Bütün yorgunluklarını gelsinler burada bıraksınlar.
Çok güzelmiş bu hediye kartları, çok güzel düşünülmüş. Ee, Gülşah Hanım, yavaş yavaş programın sonuna gelirken eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, teşekkür ederiz. Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için, bizim için buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sizi tanıtmaktan, tanımaktan büyük mutluluk duyduk. Biz Çamlık ailesi olarak, ben Arzu Köylüoğlu olarak daima yanınızdayız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık tekrar.
Bu bizim defterimiz. Buna siz küçük not yazarken ben de kapanış konuşmasıyla bitirmek istiyorum.
Tabii, tabii memnuniyetle.
<laughs> Sevgili Çamlık T V izleyicileri, şahane bir kadın tanıdık. Gülşah Hanım da Bozkır'ın güçlü kadınlarından biri. Dişiyle tırnağıyla buraya gelen bir kadın. Ee, benim memleketime yenilik getiren, güzellik getiren, dinginlik getiren, huzur getiren bir kadın. Ee, bence bura bir gelinip görünülmeli, Gülşah Hanım'la tanışılmalı, o samimiyet, o güler yüz ondan alınmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki var, hep var olsun, benim memleketimde var olsun. Ona huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ee, değişen, dönüşen, değiştikçe de etrafını güzelleştiren, farklılaştıran bir kadın Gülşah Hanım. Ona tekrardan huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Yeni programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.